Evet. Bugün bir doğru ile bir parabolün durumlarını inceleyeceğiz. Doğru denklemimiz biliyoruz ki birinci dereceden y eşittir mx artı n. Buradaki m neydi? Eğim. Parabol denklemimiz ikinci dereceden bir denklem y eşittir ax kare artı bx artı c gibi. Şimdi bir doğru ile bir parabolün üç tane durumu olabilir. Bunlardan bir tanesi kesişmeyebilirler, kesişmezler. Bir tanesi tek noktada kesişirler. Ya da buna teğet de diyebiliriz. Bir üçüncüsü de iki noktada kesişirler. Şimdi bu üç durumu nasıl inceleyeceğiz? Üç durum. Ya kesişmeyecekler, ya tek noktada kesişecekler ki biz buna teğet diyoruz, ya da iki noktada kesişecekler. Bunları incelerken parabol ve doğru denklemlerimizi, yani y eşittir mx artı n ile y eşittir ax kare artı bx artı c denklemlerini ortak çözüm yapacağız. Ortak çözüm ne demektir? Ya x yok edilir ya y yok edilir. Burada y'yi yok etmek daha kolay. İkisi de y'ye eşit. Dolayısıyla bu denklemleri birbirine eşitliyorum. Yani ax kare artı bx artı c denklemini doğrunun denklemi olan mx artı n'e eşitliyorum. Daha sonra bunları bu tarafa alıp düzenliyorum ve ikinci dereceden bir denklem elde ediyorum. Şimdi ikinci dereceden denklemi elde ettikten sonra biliyoruz ki biz ikinci dereceden denklemleri geçen yıl gördüğümüzde denklemin kökü var mı yok mu incelemek için delta'ya bakıyorduk. Yani diskriminant. Delta hatırlayın neydi? B kare eksi dört A C. Bulduğumuz bu delta değeri diyelim ki sıfırdan küçük bir sayı. O zaman bu doğruyla bu parabol kesişmeyecek. Çünkü delta sıfırdan küçükse denklemin reel kökü yok. İkinci durum, delta eğer sıfıra eşitse, delta sıfıra eşitse denklemin iki kökü var. Ancak bu kökler birbirine eşit. Yani tek bir taneymiş gibi davranıyor. Dolayısıyla tek bir noktada kesişirler. Buna da biz teğet diyoruz. Üçüncüsü, delta sıfırdan büyük ise iki farklı reel kök vardı. Yani bu durumda iki farklı noktada bir doğruyla bir parabol kesişmiş olacak. Bununla ilgili örneklerimizden mesela Birincisi, y eşittir x kare artı x parabolü ile y eşittir üç x artı n doğrusu kesişmediğine göre, kesişmiyorsa ortak çözümdeki deltamız sıfırdan küçük olmalı. Ortak çözüm nasıl yapıyoruz dedik. Y'lerini yani x kare artı x'i doğrunun denklemi üç x artı n'e eşitliyorum. Bunu bu tarafa alıyorum. Bunu da bu tarafa alıyorum. Burada x kare vardı. üç x buraya eksi üç x diye geldi. Artı x de burada olduğu için eksi iki x. Artı n de buraya eksi n eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi ikinci dereceden bir denklem elde etmiş olduk. Bu denklemin deltasının ne olmasını istiyoruz? Sıfırdan küçük. Bunun için önce delta. Şurası A'ydı. B, C. Delta dediğimiz B kare eksi dört A C. Yani B dediğimiz eksi ikinin karesi. Eksi dört çarpı A'sı yazılmadıysa bir. C'miz de eksi N. Bu ne olacak dedik? Küçükten küçük sıfır. Burası dört. Eksi dört ile eksi n'yi çarparsam artı dört n küçük sıfır. Artı dördü bu tarafa alırsak dört n küçük eksi dört. Her tarafı dörde bölersem n küçük eksi bir. Yani sayı doğrusunda gösterecek olursak eksi bir diyelim ki şuradaysa eksi birden küçük sayılar. Yani nereye gidiyor? Eksi sonsuza. Dolayısıyla en geniş aralığımız eksi sonsuzla eksi bir, eşitlik olmadığı için açık aralığı. İkinci örneğimiz y eşittir bir eksi ax doğrusu y eşittir iki x kare artı x artı üç parabolüne teğet olduğuna göre A C değerler toplamını bulunuz. Yine teğet dediği için ortak çözüm yapıyorum. Yani parabol denklemini iki x kare artı x artı üçü doğrunun denklemi yani bir eksi ax'e eşitliyorum. Sonra bunları bu tarafa alacağım. Burada iki x kare var. Burada artı x var. Buradan eksi ax buraya artı ax diye geldi. Burada üç vardı. Buradan artı bir eksi bir diye geldi. Eşit sıfır. Düzenlersek iki x kare. Sonra bunu x parantezine alıyorum. Burada bir şey yazılmadıysa bir. Burada a çarpı x artı iki eşit sıfır. Teğet dediği için deltamızın sıfıra eşit olması gerekiyor. Delta b kare eksi dört A C. Yani bir artı a'nın Karesi eksi dört çarpı a'sı iki, c'si iki. Bunun sıfıra eşit olması lazım. Buradan bir artı a'nın karesi eksi on altı eşit sıfır. Eksi on altıyı bu tarafa aldık. Demek ki bir artı a'nın karesi eşittir on altı. Karesi on altı olan iki tane değer vardır. Birincisi bir artı a ya dörttür ya da bir artı a eksi dörttür. Buraya göre a üç olur. Buraya göre a eksi beş olur. Bize a'nın alabileceği değerler toplamı sorulduğu için üç ile eksi beşi topladık. Cevabımız eksi ikidir. Üçüncü örneğimiz. Yine bir doğru verilmiş y eşittir üç, x artı üç doğrusu ve bir parabol verilmiş y eşittir x kare artı bir parabolü. Bunların ortak noktalarını bulun diyor. Ortak noktalarını soruyorsa yine parabol denklemini, yani x kare artı biri doğru denklemi x artı üçe eşitliyorum. Daha sonra bunları bu tarafa aldım. X kare artı x buraya eksi x diye geldi. Artı bir vardı. Eksi üç geldi. Eşit sıfır. Yani x kare eksi x eksi iki eşit sıfır. Bunu sağlayan kökleri bulmak için çarpanlarını ayırıyorum. X, x, eksi ikiye artı bir. Nasıl kontrol ediyorduk? Çarpımları burayı, toplamları bunun katsayısını. Ve oldu. Eksi iki ile biri çarparsam eksi iki. Eksi iki ile biri toplarsam da ne oldu? Eksi bir. Demek ki bunun çarpanlarından biri x eksi iki, bir çarpanı da x artı bir eşit sıfır. Çarpımları sıfırsa ya bu sıfırdır ya da bu. Bu durumda x ya iki oldu ya da eksi bir. Şimdi nokta sorduğu için bir x'ten bir de y'den oluşmak zorunda. Dolayısıyla x'lerini bulduk. Şimdi bir doğrunun üzerinde doğrumuz ne? X artı üç. Bir tanesi x'i A noktası olsun. X'i iki. Biz y'sini bulacağız. Başka bir nokta B noktası olsun. Yine aynı doğru üzerinde. X'i eksi bir. Biz y'sini bulacağız. X'ini biliyorum. Y'sini bulmak için x gördüğüm yere iki yazacağım. Yani y eşittir iki artı üçten. Demek ki y'si beş. Yani A noktası ikiye beş oldu. X yerine eksi bir yazarsam eksi bir artı üçten y eşittir iki. Demek ki B noktası da eksi bire iki. Yani parabolle doğru kesiştiğinde şurası A, şurası B noktası olmuş oldu.